Çıtır çıtır çok güzel oldular. Şöyle göstereyim size. Hepinize merhaba. Mutfak Perisi kanalıma hoş geldiniz. Ramazan'a sayılı günler kala sizlere sahurda yiyebileceğiniz, iftara kadar sizleri tok tutabilecek içli kete tarifim var bugün. Umarım beğenirsiniz. Eğer tarifimi beğenirseniz kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Yeni tariflerimden haberdar olmak için de zili açabilirsiniz. Evet, başlayalım. Evet, ketemizin yapımına başlıyoruz arkadaşlar. Bir su bardağı sıvı yağ, 2 su bardağından birazcık fazla oda sıcaklığında su ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı sirke. Arkadaşlar bu tarifin ölçüsü 1'e 1'dir. 2'ye 1'dir pardon. Yani 2 bardak su koyduysanız bir bardak da sıvı yağ koyacaksınız. Unumuzu ilave ediyoruz. Ben malzemeleri biraz fazla tuttum. Çünkü Ramazan'ın gecelerinde bize bol bol yetmesini istiyorum. Kalabalık bir aileyiz çünkü. Yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor.
En az bir 5-10 dakika kadar yoğurmamız lazım. Bu tarifi mutlaka denemenizi öneririm. Çünkü gerçekten uzun süre dayanıyor ve hiç bayatlamıyor kolay kolay. Evet, hamurumuz hazır. En az bir saat oda sıcaklığında dinlendiriyoruz. Bu arada biz de içini yapımına geçelim. Evet, şimdi içimizin yapımına başlıyorum. Bir su bardağı unumuzu ekliyoruz. Birkaç dakika bu şekilde kavuracağız unumuzu. Tıpkı helva kavurur gibi. Şöyle çok az bir şey de elimle tuz ekliyorum. Hamurumuz yeterince dinlendi sanırım. Şöyle eşit parçalara ayırayım, daha rahat olsun, kolay olsun ayırması.
Şöyle orta büyüklükte bir elma kadar beze bizim için yeterli. Kullandığım ölçülerle tam 3, 6, 9, 11, 12, 13, 14 tane beze elde ettim. Şimdi bunları birazcık daha dinlendireceğim. Üzerine temiz bir bez örtüyorum. Birazdan açmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Şöyle geniş bir kaseye yarı yarıya un ve nişasta hazırladım açmak için. Sade unla da açabiliriz ama nişasta karışımı daha güzel bir sonuç veriyor. Hamurumuz yumuşak olduğu için çok kolay bir şekilde açılıyor.
Hamurumuzu çok ince bir şekilde açtık. Şimdi ortadan ikiye kesiyoruz. Daha önceden erittiğim gene sıvı yağ ve tereyağı karışımı üzerine gezdiriyorum. Fırça kullanmıyorum çünkü hamurlarımın yırtılmasını istemiyorum. Gelişi güzel. Şöyle üzerine atabilirsiniz. Düzgün olmasına gerek yok. Önceden hazırlamış olduğumuz içten birer kaşık ortasına koyuyoruz. Bir de benim çocuklarım cevizi çok seviyorlar. O yüzden içlerine biraz da ceviz koyuyorum. Siz isterseniz koymayabilirsiniz. Bu şekilde bohça şekli veriyorum. Ve bunları fırın tepsisine alıyoruz.
Tepsiye dizdiğimiz hamurlarımızın üzerlerine yumurta sarısı sürüyoruz. Arzuya göre çörek otu ve susam da serpebilirsiniz. Evet, önceden ısıttığımız 180 derecelik fırında üzeri kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Evet, bezelerimin hepsini açtım. Bu sonuncu. İlk tepsiyi bohça şeklinde yapmıştım. İkinci tepsiyi de çörek şeklinde yapmak istedim. Bunu da son açtığım bu hamurla size göstermek istiyorum nasıl yaptığımı. Bu arada ilk tepsi fırında şu anda pişiyor. Bu son tepsiyi çörek şeklinde yapacağım. Ben hepsini yaptım zaten, bu sonuncu bezeydi. Şöyle bunu da diğerinde olduğu gibi gelişi güzel. Şöyle fazla özenmeden şerit halinde katlıyoruz.
Buna da biraz iç koymak istiyorum. Kameranın açısını ayarlayabildiğim onu da pek emin değilim ama inşallah görebilmişsinizdir. Bu arada kameramanımın işi vardı. O yüzden kendim halletmek zorundaydım. Evet, bunlar da bitti. Evet, bu tepsimiz de fırına girmeye hazır. Evet arkadaşlar, içli ketelerimiz hazır. Çok güzel piştiler. Şöyle size yakından göstereyim. Kameraman yaklaştır lütfen. Çıtır çıtır çok güzel oldular. Şöyle göstereyim size. Gayet güzel. Umarım bu tarifimi beğenirsiniz. Yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın ve hepinize hayırlı Ramazanlar dilerim.